Evet, başladı Alper. Evet arkadaşlar, şimdi Alper'le birlikte Dream League maçı oynayacağız. Hadi Alper, başlayalım.
Süre bitiyor. Oh be.
Süre bitmez be.
Bu arada o çekiyor mu? Ah, oh be, kasmıyor.
Evet, çekiyor.
Sonunda kasmıyor.
Ama <laughs> benimki kasıyor. Bir dakika, gol mü yiyeceğim? Hayır. Nasıl gol yedim?
Aa, dünyanın en şaşırtıcı anı.
Ben nasıl gol yedim?
Dünyanın en şaşırtıcı anı olabilir mi?
Hadi da geç geç, zaman geçiyor, geç. Arkadaşlar, videomuzu 3 saniye, 3 saniye değil. 3 dakika yapmalıyız.
<laughs>
Çünkü yüklenmiyor yani. 2 tane video çektik bundan önce. Olmadı.
Evet arkadaşlar.
O yüzden şimdi birazcık kısa olacak.
Maç bitmeden videoyu bitirmek zorunda olacağız.
Evet, ben de attım. Yes. Neymar.
Maç bitmeden videoyu kapatmamız gerekecek arkadaşlar.
Hadi al onu be.
Gençler.
Aha, aldı. Tamam, aldım.
Hayır.
Hadi be, hadi be. Ya vuramadım, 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 vuramadım.
<laughs>
Mbappe.
Gençler, bu arada ben
Hadi Mbappe. Aha, Mbappe aldı. Hadi be Ronaldo.
artık ben videolarda gençler demeye başlayacağım.
Neden?
Daha güzel.
1,5 dakika olmuş Alper.
Gençler şimdi
Ne yaptın? <laughs> Neymar mı attı oraya?
ben atmadım.
Neymar mı attı?
Evet.
Hay Allah'ım ya. Şu adamı tutalım.
Arkadaşlar, siz de istediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz gençler.
Alper.
Ne?
Şey, Alper diyorum ya. Neydi o oyuncunun ismi? Hatırlayamadım. Ay, Ronaldo.
Emar.
Ronaldo. Ya ellemeseydim vuracaktım oradan, ne güzel. O Alper penaltı. Hadi ver kırmızıyı. Aha, kırmızı gördü Alper. Kırmızı gördü.
Allah seni ya.
<laughs>
Bak kesin bakın şuraya atacak.
Ronaldo'yu alalım bir.
Oo, iddialı. O zaman şuraya ayarlayayım. Hı, tamamdır.
Ne yaptı Ronaldo? Bir dakika dur. Kendi kendine attı. Bilmiyorum. Ben vurmadım. Bu arada çok az süremiz kaldı. 20 saniye.
Eyvah.
Go! Nasıl atamadım?
<laughs>
Onu atmam lazımdı.
Direğin de yanından geçti.
Alper, 10 saniye sonra kapatmamız gerekiyor.
Saniye mi?
Hı hı.
Bitiyor yani.
Evet, yani 1-1 kaldık.
Hadi nasıl?
Hemen bitiriyorum, dur.
Maçı bitirmeyeceğiz mi?
Hayır, bitiremeyeceğiz işte demiştim ya.
Dedim de.
Hayır dur, bekle Alper, kasıyor bende. <laughs> Alper, videoyu bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.